Alkışlamakta sonuna kadar haklısınız. Eyleminizde sonuna kadar haklısınız. 3600 hepinizin hakkı. Bir sürü kadroyla çalışıyorsunuz. Bu kadroların hepsine büyük sorumluluğu var arkadaşlar. 3600'ün hepsini hak ediyorsunuz. Puanlarınıza 100 puan. Mahkeme kararıyla alınıp bugüne kadar verilmeyen puanlarınızın derhal alınması sizin sonuna kadar hakkınız arkadaşlar.
Ekonomide yaşanan çöküntü, iktidar mensuplarının iddia ettikleri biçimiyle dış güçlerin bir oyunu olmadığı gibi deprem sonrasında yaşanan büyük dram da tamamen bir doğa olayına veya kader planına bağlanamaz, bağlanmamalıdır. Biz emekçiler biliyoruz ve bir kez daha altını çizerek söylüyoruz. Yaşanan ekonomik çöküntünün sebebi iktidarın geniş halk kesimlerinin daha çok yoksullaşmasını tercih etmesi ve kendi yandaş sermaye gruplarına sermaye, servet aktarmasıdır. Yine deprem felaketi sonucunda yaşananlar, günübirlik seçimi kazanmak amacıyla çıkarılan imar afları, denetlenemeyen yapılaşma, göz yumulan imar yolsuzluğu ekonomisidir. Bu yanlış ekonomik kararların bizlere yaşattığı bu ağır mağduriyeti asla kabul etmiyoruz. Değerli basın emekçileri, sosyal güvenlik emekçilerini bu ağır iş yüküyle baş başa bırakanlar, sosyal güvenlik emekçilerinin geçmişten bugüne yaşadıkları ekonomik kayıplarını görmezden gelmeye devam etmektedirler. Bilindiği gibi kamuda tasarruf deyince ilk akla gelen kamu çalışanlarının mevcut haklarının kısıtlanması gelmektedir. Bunun en çarpıcı örneği 2012 yılında yayınlanan 666 sayılı kanun hükmünde kararname ile daha önceden SGK emekçilerinin almakta olduğu yılda iki asgari ücret tutarındaki ikramiye ile kimi ek ödemelerin sözde eşit işe eşit ücret adı altında kaldırılması ve ilgili kanun hükmünde kararnamenin mali hükümleri Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmesine rağmen ikramiye ve ek ödemelerin çalışanlara ödenmemesidir. Kurum içi uzmanlık kadrolarının ihdas edilmesini ve sosyal güvenlik tazminatı ödenmesini talep ediyoruz. Ücretsiz yemek istiyoruz. Değerli mücadele arkadaşlarım, bugünkü eylemimizi sonlandırırken kurum çalışanlarının haklı taleplerinin kalıcı bir kazanıma dönüşmesi için yetki alanımızda bulunan bütün sendikaların yan yana gelerek birlikte mücadele etmesini önemsiyor ve birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz. İnanıyoruz ki bizlerin birlikte yan yana İnanıyoruz ki bizlerin birlikte yan yana mücadele etmesi haklı taleplerimizin kazanıma dönüşmesine katkı sunacaktır. İnsan onuruna yakışır koşullarda çalışmak, insanca yaşamak istiyoruz. Yaşasın onurlu mücadelemiz, yaşasın MES.